Aleykümselam, hoş geldiniz bakanım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Vay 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 her şey var burada ya.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
He? Nasıl vaziyetler?
Çok şükür Allah, elhamdülillah.
Nasıl ticaret iyi mi?
İdare ediyoruz çok şükür ya.
Alışveriş başladı her şey güzel.
Aynen. Bu pandemi de bitse çok şükür kurtulacağız inşallah.
Bitiyor bitiyor.
Aynen öyle.
Şırnak bu konuda çok başarılı biliyorsun.
Hoş geldiniz bakanım. Valla Allah'ın izniyle hep beraber birlikte inşallah atlatacağız.
Evet şimdi neler satıyor? En çok ne satıyorsun?
En çok zayıflama çayı satıyoruz.
Oo.
Aynen.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar sağ olun.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Siz şimdi hem böyle müzik yapıyorsunuz hem de para kazanıyorsunuz ha. Ne haber?
Hemen hemen. Elhamdülillah siz sormalı efendim siz nasılsınız?
Nasıl işler güçler?
Elhamdülillah çok şükür iyiyiz.
Ne zamandan beri bu iş devam ediyor?
28 senedir Şırnak Kırtasiye olarak faaliyetteyiz.
Öyle mi?
Evet.
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Ya müzik işleri nasıl?
Müzik işleri gayet iyi. Zaten bizim e, gençlerimizi hani eğitime e, dayalı sanata yönlendirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği müddetçe.
Bravo.
Aynen. Aynen.
Peki, hadi kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun efendim.
Nasıl işler?
Sağ olun. Kolay gelsin.
İyi mi gidiyor?
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Nasıl işler?
Ayağınıza sağlık, çok şükür Sayın
Tamam.
Şırnak balımız da var.
Şırnak bu.
Bu Şırnak bu Van Çatak yöresine aittir.
Çatak.
Pervari balımız var Şemdinli. Her yörenin balını bulunduruyoruz.
Nasıl satılıyor bunlar gidiyor mu?
Bayağı gidiyor bakanım.
Sipariş geliyor mu?
Çok şükür bakanım.
Evet kolay gelsin. Kolay gelsin.
Allah razı olsun bakanım ayağınıza sağlık.
Şahane burası. Size çok selam söyle. Sağ ol. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin. Maşallah, maşallah, maşallah. Kolay gelsin. Evet kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl işler?
Teşekkür ederim. Sağ olasın Sayın Bakan.
He?
Sağ olasın Sayın Bakan.
Okul var mı? Ha, siz gidiyorsunuz. Bravo. Arkadaşlarınla berabersin. Arkadaşlar berabersin. Ne oldu? İmtihanlar başlayacak mı? Beşe mi geçeceksin? Sorun yok değil mi? Tamam mı? Senin adın ne? Oo Neslihan. Peki. Evet, bir tane sana bebek getirdik. Al bakalım. Hocam. Güzel mi o? Ha? Evet, bu da seninki. Hadi bakalım, evden uzaklaşma ya. Ben sana bir araba getirdim. Sana bir bebek veriyoruz. Hadi şöyle. Hadi kolay gelsin. Adın ne senin? Oo, çok güzeldi. Vay vay vay. Çok güzel ya ismin ya. Hadi Allah kolay gelsin. Sen de forma giy o zaman.
Bir de Galatasaraylı var Sayın Bakanım orada. Yani her takımdan var bizim.
Hayda. Vay vay. Bravo bravo.
Her kesimden yani müşteri alıyoruz.
İşte bu. Esnaf dediğim böyle olur.
Doğrudur Sayın Bakanım.
Evet her müşteriyi kabul ederiz diyorsun. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe.
Kesinlikle fark etmiyor Sayın Bakanım.
Anasını gelmiyor, anasını gelmiyor. Bunlar yeni yerleştirildi değil mi oraya?
Allah sizi var etsin.
Cümlemizi hep beraber.
Şırnak sizinle gurur duyuyor.
Hep beraber. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Şırnak'la gurur duyuyoruz. Şırnak'ta hemşehrilerimizin başarısıyla hem terörle mücadele konusunda hem de hayatın normalleşmesi konusundaki başarılarıyla bize gurur duyuyoruz. Gerçekten şu gelinen nokta çok önemli bir nokta. Yani her şeye rağmen, tüm engellemelere rağmen, bir sürü fitne ve fesada rağmen Şırnak'ta hemşehrilerimiz işin içinden çıktılar. Bu noktaya gelindi. Bundan sonrası çok daha kolay. Bundan sonra çok daha kolay. Devlet sizin için var. Ankara sizin için var. Askeri, sivili buradaki hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin rahatı, huzuru için var. Burada çalışıyoruz. Burada geriye kalan bir takım artıkları var. Mesela teröristlerin artıkları var. Onlar da çok kısa bir zamanda efendim Mehmetçiğin çalışmalarıyla, operasyonlarıyla bitecek. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Herkes işine gücüne bakacak. Yatır.
Sayın Bakanım bugün biz burada eğer bu huzuru yaşıyorsak devletimizin sayesinde sizlerin sayesinde varız.
Hep beraber, hep beraber. 84 milyon kardeşiz. Bu 84 milyon kardeşliğimiz devam edecek, pekişecek. Bizim binlerce yıllık tarihimiz var. Dolayısıyla ileriye doğru da yapacağımız bir sürü işimiz var. Omuz omuza. Bunu da gerçekleştireceğiz. Sağ olun, var olun. Sağ olun, sağ olun. Ee, onların biz e, yaptıklarının farkındayız. Orada silahlı kuvvetlerle, jandarmamızla, polisimizle, korucularımız daima omuz omuza oldular. Önemli işler yaptılar. Ve bugünlere gelmemizde çok ciddi e, katkılar sağladılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz de şimdi onları alkışlayalım. Evet gençler hadi bakalım. Kolay gelsin. İyi dersler, iyi çalışmalar.